Herkese selamlar. Yine önemsediğim ama sert yorumların içinde var olacağı bir analiz videosuyla karşınızdayım. Kanalıma abone olmanızı, beğeni ve eleştirilerinizi yollamanızı rica ediyorum. Ben geldiğinde beni çok heyecanlandıran ama sonrasında büyük hayal kırıklığına uğratan Mourinho'nun Ali Koç tarafından gönderilmeyeceğini, eğer gönderilmezse Mourinho'nun Ali Koç'u göndereceğini başlığıma taşıdım. Ve rekor bir ceza bekliyorum Türkiye Futbol Federasyonu'ndan. Bugüne kadar yaptıklarını yarışta adaletsizlik olmasın, Fenerbahçe güç kaybetmesin diye halının altına süpürenler bu lafları, şampiyon sezon başlamadan belliydi laflarını nasıl yalayıp yutarlar diye de korkuyorum. Yutmasınlar, hak ettiği cezayı versinler. Special Fan Ali Koç'u gönderecek neredeyse. Bu videoyu Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç'la Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu'nun izlemesini gönülden diliyorum. Mourinho'nun kendileriyle alay etmesine, dalga geçmesine, hakaret etmesine bir daha izin verecekler mi göreceğiz. Ne diyordu Galatasaray'la 0-0 berabere kaldıktan sonra Mourinho? Bence derbi galibiyeti almadan da şampiyonluk mümkün. Değilmiş. Beşiktaş derbisinden sonra hakem, VAR kararları, verilen penaltı Beşiktaş'a, bize verilmeyen penaltı, yoruldum artık bunları konuşmaktan deyip ligin sonucu başlamadan belirlenmişti. Ebe Mourinho, puan kaybettiği maçlarda bir tek Göztepe maçında aleyhinde verilmeyen bir penaltı hatırlıyorum. Diğer maçlarda aleyhinde neredeyse sıfır hata yapıldı. Sen Beşiktaş mağlubiyetinden sonra dünyanın her yerinde her hakemin penaltı vereceği Talisca pozisyonu için penaltı değildi, bize defalarca verilmedi falan diye doğru olmayan bir şey söylüyorsun. 10 maçın 8'inde biz yeneriz, birinde Beşiktaş yener, biri berabere biter diyordun ya, Beşiktaş'a 2 maçta 0 kaybettin. Ya Beşiktaş bu sezon Fenerbahçe ile oynadığı maçlar hariç 13 galibiyet, 7 mağlubiyet, 10 beraberlik almıştı. Yani 30 maçın 17'sinde puan kaybetmiş bir takımla oynadığın 2 maçta 0 puan aldım ve utanmadan hakem diyorsun ya. İnsan utanır.
Ligin şampiyonu sezon başlamadan önce belirlenmiş sözlerini nasıl kıvıracak bilmiyorum ama kıvırmaya ihtiyaç da duymuyordu. Ama bal gibi biliyordu ki Türkiye Futbol Federasyonu'nu en çok destekleyen kulüp Fenerbahçe'dir. Fenerbahçe'nin Türkiye Futbol Federasyonu bu kadar desteklemesinin ardında yatan sebeplerden bir tanesi Başkanın Ali Koç'un Yüksek Divan Kurulu toplantısında özür diliyorum Ferhat Gündoğdu deyişiyle başa Ferhat Gündoğdu'nun getirilişidir. Bal gibi biliyordu ki Ali Koç'un ismini verdiği tüm hakemler hakemlikten el çektirildi. Bunu bilmiyordur. Geçen sezonun en formda iki hakemi FIFA kokartı takmaya hak kazanmış Bahattin Şimşek ve Tugay Kaan Numanoğlu da kendisine saygısızlık etmeyen ama biat da etmeyen Tugay Kaan Numanoğlu Ferhat Gündoğdu tarafından görevinden alınmıştı. Umurunda değildi. Bal gibi biliyordu ki 55 yıl sonra bu topraklara bir hakem Fenerbahçe Kulübü'nün TFF Başkanı'ndan istemesi üzerine getirilmişti. Ve bal gibi biliyordu ki eğer yabancı VAR gelmezse biz Türkiye Kupası'na katılmayacağız restini Türkiye Futbol Federasyonu görmek zorunda kalmıştı ve bu iğrenç VAR kararlarını veren hakemler de TFF'ye Fenerbahçe'nin baskısıyla getirilmişti. Ali Koç'un projesine inanıp Mourinho öyle yüce bir insan ki 5 milyon euro indirim yaptırdı. Ne diyordu Sayın Ali Koç? Hiç incelemeden aldığı Mourinho için. Bütün dünya biliyor ya onu. Sayın Aziz Yıldırım Mourinho'ya 15 milyon euro teklif etti. Biz ise tüm ekibiyle birlikte 12 milyon euroya anlaştık. Yani ne de güzel anlaşmaydı. Mourinho Ali Koç'un projesine nasıl da inanmıştı. Ali Koçlar da nasıl dünyanın en başarılı hocasını Fenerbahçe'ye kazandırmıştı. Evet, gerçekten Fenerbahçeliler çok sevindi. Galatasaraylılar çok korktu ama bir de tarihe bakmak lazım. Onun ayrıldığı yerdeki insanlarla konuşmak lazım ki Fenerbahçe Başkanı Ali Koç bu konularda en mahir, herkese ulaşabilir insanlardan biridir. Bakın, son 4 kulübünden yaklaşık 60 milyon euro tazminat almış Mourinho'nun o kulüplerden ayrılma tarihlerini söylüyorum size. Chelsea, efsane olduğu Chelsea'de 7 ay çalışıp 17 Aralık 2015'te kovulmuş. Sezonun yarısı geldiğinde. Chelsea'den 17 Aralık 2015'te ayrılan Manchester United'dan da 18 Aralık 2018'de kovulmuş. Tottenham'dan 19 Nisan 2021'de kovulmuş. Roma'dan 16 Ocak 2024'te kovulmuş.
Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları olan, Premier Lig, İspanya, İtalya şampiyonlukları olan Mourinho'ya git aga git, biz düş yakamızdan, al tazminatını da, yani onların parası falan kıymetsiz değil. Yani. Al yürü git. Yürü, biz yeni bir düzen kurmak istiyoruz. Seninle olmayacak demişler. Fenerbahçe, yani Ali Koç, Aziz Yıldırım Mourinho'ya getirecek deyince balıklama atladı ama şunu bir araştırsaydınız ya. Aziz Yıldırım belki Mourinho'nun egosunu yönetebilirdi ama siz bu konuda mahir değilsiniz. Mourinho'nun bir elinde cımbız, bir elinde ayna. Rekor puanlı takım aldı. 150 milyon euro kendi ve ekibinin maaşları dahil para harcattı. Ligin bitimine 4 hafta kala 8 puan fark yiyip havlu attırdı ama ligin şampiyonu önceden belliymiş. 99 puanlı takımdan kalanlar Livakovic, Beka, Djiku, Osayi Samuel, Tadic, Szymanski, Dzeko, Fred, İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek, Mert Hakan Yandaş gibi pek çok futbolcu. Bunlara transfer yaptırıyor. El Nesyri 19,5, Diago 11,5, Amrabat 10,5, Çağlar 8,5, Saint-Maximin 8,5, Oğuz Aydın 6, Levent Mercan 2, Bonservisiz, Kostic, Cenk Tosun, Talisca ve Skriniar. Talisca'ya 10 milyon euro maaş, Skriniar'a 5 milyon euro maaş. Diğer 9 futbolcuya ortalama 3'er milyon maaş verseler ki daha yüksektir. 27 milyon da o 42 milyon euro maaş. Getirdiğin futbolcu maaşları vergisiyle 70 milyon euro. Senin maaşın ve ekibinin vergisiyle 20 milyon, bonservislerle birlikte 157 milyon euro. Elde de çuvalla para verilen 16 iyi oyuncu daha var. Sen 250 milyon yatırımla maç başına 2.61 puan alan takımın puan ortalamasını 2.35'e düşürüyorsun. Galatasaray'dan tokat yiyorsun, Beşiktaş'tan tokat yiyorsun, Samsun'dan tokat yiyorsun, hakem diye alıyorsun. Şampiyon sezon öncesinden belliymiş. Sen Galatasaray'ı iki maçta da yenseydin Fenerbahçe'nin puanı 80, Galatasaray'ın puanı 79 olacaktı. Ne diyecektin o zaman? Sen Galatasaray'ı Türkiye Kupası'nda yensen belki Okan Buruk olmayacaktı. O kadar kaotik bir ortamda. Beceriksizliğin faturasını sezon öncesinden belliymiş. Sen ne oynattın birader? Ali Koç düşünsün. Gönderse bir türlü, göndermese bir türlü. Gönderirlerse çuvalla para ödeyecek. Yollamazlarsa yine 7-8 transfer, yine başarısız olunca niye göndermedin başkan, sen nasıl başkansın herkes gördü diyecekler.
Galatasaray'la 0-0 berabere kaldıktan sonra hakem Vincic'e teşekkür etmem gerekir. Çünkü Yusuf Akçiçek pozisyonunda diğer kulübede maymun gibi zıplıyorlardı dedi. Türkiye Futbol Organizasyonu için sene başından beri gördüğümüz sirk devam ederse dedi. Sonra Vincic'e soyunma odasında söyledikleri ortaya çıktı. Sen çok taştaşlı bir hakemsin. Bu Türk hakemlerde seninkinden yok. Korkak ve düzenbazlar. Bir Türk hakem olsaydı maç böyle bitmezdi falan diye hakaret etti. Kadir Sağlam'ın bu diyalogları raporuna yazmasının <laughs> ardından çok ağır cezalandırıldılar. 2 maç. Türk futbolu sirk, hakemler korkak ve düzenbaz, argosu da var. Rakip kulübeye maymun gibi zıplıyorlardı. Bu organizasyonları süper yapıyorlar. Yeraltı organizasyonları. 2 maççık. Çünkü o Mourinho. Fenerbahçe dostumuz. Kırmayalım onları da, yarışta Galatasaray haksız avantaj sağlamayalım. Mourinho 2 maç ceza aldı. Kadir Sağlam bu sözleri raporuna yazdığı için 70 günde sadece 3 kez sahaya çıkabildi. Yazıklar olsun. Fenerbahçe'den korkularından maç veremiyorlar hakeme. 6 tane de VAR hakemliği görevi yaptı. 6'sı da 1. ligde. Mourinho'ya hakaretten ceza <laughs> veremediler. Kadir Sağlam'a raporu yazdığı için cezayı yapıştırıverdiler. Şimdi Erden Timur'un dediği gibi vergileriyle birlikte Mourinho ve ekibinin maliyeti 20 milyon euro ama Fener'e verdiği zarar hesap edilemez. Fenerbahçe'nin marka değeri dünya çapında Mourinho ile birlikte arttı mı efendim? Kulüpler Birliği Başkanımız Ali Koç'a soruyorum. O da yani Cumhurbaşkanımıza AK Parti Genel Başkanı hem Cumhurbaşkanımız ya, iki farklı kimlikte konuşuyor. Ali Bey de hem Kulüpler Birliği Başkanı hem Fenerbahçe Başkanı. Ben Kulüpler Birliği Başkanı'na soruyorum. Mourinho'nun açıklamaları Türk futboluna zarar verdi mi efendim? Marka değeriniz açısından ne tür faydalar sağladı? Sponsor gelmesini sağlar mı Sayın Ali Koç? Bekliyoruz. Kapıları açtınız bir kere. Bu cevapları öğrenirsek hepimiz mutlu oluruz. İbrahim Başkan ne yapar onu da göreceğiz. Adam 3-1 yenildi.
Basın toplantısından kaçtı evinde. Türkiye Kupası'nda 2-1 yenildi. Bu iki maçta da Galatasaray evire çevire yendi. Vincic'e bu sözleri söyleyen Mourinho, Okan Buruk'un very good referee performans <laughs> deyişine, yani çok iyi hakem performansı deyişine çok kızdı ve gitti saldırdı. Türkiye Futbol Federasyonu'nda ne ağır ceza verdi. Orada çok duygulandım. Bu bir saldırıdan çıkarttılar. Sportmenliğe aykırı harekete soktular. Yani. Ey Türkiye Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu üyeleri, Tahkim Kurulu üyeleri, bakalım bunu neye sokacaksınız? Öfke anında söylenmiş düşüncesizce sözler sportmenliğe aykırı mı diyeceksiniz? Bu adam Türk futbolunu dünyaya rezil ediyor. Bizim şampiyonu önceden belirleyen bir organizasyonun maşaları olduğumuzu söylüyor. Başkanımızın ve yönetimimizin maşa olarak kullanıldığını, hatta oyun kurguladığını söylüyor mu diyeceksiniz. Ben Mourinho'ya rekor ceza bekliyorum. Bekleyip göreceğiz. Bakalım Fenerbahçe nasıl savunacak. Başkanım, tabii şimdi sevgili Disiplin Kurulu Başkanı, yani hocamız bu sözü söyledi ama hocamız bir dünya markası. Sezon şampiyonu geçen seneden sezon başlamadan belirlenmişti. Lafının aslında şeyi, ya adamlar beni aldı, benim başarılı olma şansım yoktu anlamında söylenmiştir diye bir söz mü? Sizinle alay etmelerine bir kez daha müsaade ederseniz bir gün daha o koltukta oturmayın lütfen. Ve hatta yani hepiniz Fenerbahçe'den federasyona transfer olan insanlar var. Hepiniz de Fenerbahçe'de istihdam edilebilirsiniz, yani çoğunuz. Hepinize sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.